Dostlar düşünün, bir deprem oldu. Büyük İstanbul depremi belki beklenen ve bir anda ulaşım çöktü. Sen iş yerindesin, evine ulaşman gerekiyor ve kilometrelerce mesafe var. Servisle geldin işe ya da toplu ulaşımla geldin ya da kendi özel aracınla geldin ama altyapı çöktüğü için evine dönemiyorsun. Ne yapacaksın? İşte ben bunun için yanımda sürekli 7,5 kilo ağırlığında bir çanta taşıyorum. Bu çantanın içeriğini size daha önce anlatmıştım. Neler olduğunu. Sürekli insanların da sorduğu, neden bu kadar eşyayı yanında taşıyorsun? Çünkü ben bu eşyaları eve ulaşmak için taşıyorum. Ben mesela kendi adıma evimle iş yerim arasında tam 35 kilometre mesafe var. Ve bu yürüyerek kat edeceğim bir mesafe olarak aklımda yazılı. Ve bu senaryoyu gerçekleştirmek zorunda kaldığım zaman hiç eğlenceli olmayacak. Dolayısıyla benim yanımda hayati ekipmanların olduğu bir çanta gerekiyor. Toplu taşıma yok. Trafik kilit. Dolayısıyla deprem olduysa altyapı da çöktü. Telefon da yok artık elinde. Yani bütün modern kaynakların hepsi bir anda sıfırlanmış oldu. Ve senin çocuğun var, ailen var, eşin var. Onlara ulaşman gerekiyor. Birçoğumuz aslında şehir hayatında şunu yaşıyoruz. İş yerimizle evimiz arasında belli bir mesafe var. Bazısına göre 5 kilometredir, bazısına göre benim gibi 35 kilometredir ya da daha fazladır. Ancak bir senaryo olduğu zaman ilk amacımız ailemize ulaşmak. Yani bundan daha büyük düşüncem yok benim açıkçası kendi adıma. Bu ihtimalle sizin de yoktur. Belki de düşünmüşsünüzdür ne yapacağız diye. Dolayısıyla bu senaryo için ben yanımda gerekli ekipmanları olduğum kendimce EDC çantamı taşıyorum. Bu bana ne sağlıyor? Bir kere zihinsel olarak bir rahatlama sağlıyor. Diyorum ki acil bir durum senaryosunda benim bir planım var. Ve bu plan sayesinde ben en azından ne yapacağımı, ailemle nasıl iletişim kuracağımı, çünkü GSM şebekesi çöktüğü için nasıl iletişim kuracağım? Yani 35 kilometreyi size şöyle anlatayım dostlar. 35 kilometre arabayla belki 20 dakikadır ya da işte biraz daha uzaktır trafik varsa, ancak bu mesafeyi yürüyerek kat edecekseniz 8-9 saat arasında bir süre sürecek. Yani sabah çıktığınız yere akşam varmış olacaksınız. Depremde şöyle düşünün ki sizin müsait zamanınızı kollamayacak, aniden olacak ve belki de tam mesai saati bitişinde olacak. Yani akşam, mesela şu anda kış aylarını varsayarsak akşam olduğu zamanlarda hava da erken kararıyor. Dolayısıyla sizin o karanlıkta, yani zifiri bir karanlık olacak, inanılmaz bir karanlık olacak ve hiçbir yerde ışık olmayacak. Bulutlu hava olduğu için ay ışığı bile olmayacak belki de. Sizin bu durumda yolunuzu bulmanız, burnunuzun ucunu görmeniz bile zor olacak. Bu yüzden yanımda mesela 2 tane fener taşıyorum. Bunlar benim için kritik olduğu için. Bana soruyorlar bu kadar eşyayı niye taşıyorsun ya, işte bu yüzden aslında.
Yanımda yiyecek var, su var. İşte aileme ulaştığım zaman onlara bir şeyleri idame ettirebilecek gibi eşyalar var. Yani birçok ekipman yanımda taşıyorum. Amacım net olarak şehirli hayatımda aileme ulaşmak. Çantanın amacı burada net olarak bu olmuş oluyor. Yani beni aileme ulaşana kadar ilk saatlerde idare edebilecek, o yürüyüşü tamamlanabilecek, yedek çorabıma kadar her şey var. Bu bana zihinsel olarak ne katmış oluyor? Bir, susuz kalacağım riskim ortadan kalkmış oluyor. Ve ben 8-9 saat boyunca yürürken su ihtiyacımı karşılayabileceğimi biliyorum. Gıda ihtiyacımı karşılayabileceğimi biliyorum. Ayakkabı ve ayaklarımla ilgili sorun olursa bunların değişimini yapabileceğimi biliyorum. En önemlisi panik yapmayacağımı biliyorum. Kafamdaki rota belli, kafamda hangi güzergahtan eve gidebileceğim, eve ulaşabileceğim belli. Yani bunu şöyle anlatayım size. İstanbul gibi kalabalık bir ortamda Allah korusun ama böyle bir şey başınıza geldiği zaman bazı yerler çok kalabalık olacak ve kalabalık ortamlara girmek istemeyeceksiniz dolayısıyla. Yani amacınız ailenize ulaşmaksa kalabalık ortamlardan kaçınmanız gerekecek. Artı bir planınız yoksa yorgunluğunuz başlayacak. Yorgunken plan yapmak ve mantıklı kararlar vermek daha da zorlaşacak sizin için. Hazırda bir plan olması sadece yapmanız gereken uygulamak kalacak geriye. Yanlış yola sapmayacağım. Çünkü birkaç tane alternatif rota planladım. Dolayısıyla bunların da planını bilmiş oluyorum. Gereksiz hızlanıp ilk başlarda koşmaya belki çalışmayacağım. Çünkü uzun bir maraton bekleyecek beni o sırada. Gün sonunda ben 8-9 saatte varacağımı bildiğim için belli bir tempoda yürürsem, yani koşarsam, çünkü muhtemelen şu olacak. Hadi varsayalım ki 1 kilometre koştum. Belki kondisyonunuz iyiyse o çantayla birlikte 2 kilometre koştunuz. Ama sonrasında yok, bitti. Artık o saatten sonra siz de kendinizi bitirmiş olacaksınız. Dolayısıyla mantıklı bir şekilde sabit hızla ve mantıklı bir hızla ilerlemeniz gerekecek eve ulaşana kadar. Benim yapmak istediğim şey bir meydan okuma değil hiçbir şekilde. Bir challenge falan da değil. Ben sadece şehirli hayatımda böyle bir senaryoda aileme nasıl ulaşabilirim? Çünkü günün sonunda beni dediğim gibi toplu taşıma olmayacak ve beni kimse orada bir yere götürmeye, seni gel gidelim alalım falan demeye çalışmayacak. Çünkü herkes kendi başının çaresine bakacak. Yani eğer ki kafanızda böyle bir plan varsa, biz buraya servisle geldik, bizi servisle götürürler. Hayır, servisin de bir ailesi var, servis şoförünün de bir ailesi var. Dolayısıyla o da telefonlarınız zaten ulaşamayacağı için sizi almaya falan gelmeyecek kimse. Yani siz orada yalnızsınız. 72 saat boyunca, yani bu bütün dünyada böyledir. 72 saat boyunca kendi başının çaresine bakmak zorundasın. Ve bu belki de daha uzun sürecek. Dolayısıyla senin 72 saat boyunca kendi başının çaresine bakacak bir planın, bir programın olması lazım.
Sadece kendim olarak da düşünmüyorum. Herhangi bir durum olduğu zaman ailemin de kendi başına çaresine bakabilecek bir planı, programı olması gerektiğinin farkındayım. Onlara da bazı yönergeler verdim. Acil durumda uygulayacağımız senaryolar var ve onlar da bu senaryoyu bildiği için en azından geldiğimde neyle karşılaşacağım, nerede olacakları, evin dışına çıktıkları zaman nerede olacaklarını bilmiş oluyorum ve bu da bana ekstradan rahatlık sağlıyor. Artı olarak da bölgenizde sizin gibi hazırlıkçı olanlar varsa onlarla irtibatta olarak acil bir durum anında telsizden aktarmayla, yani rölenin de çöktüğünü varsayın. Yani olabilir, röle de bozuldu bir şekilde. Aktarmayla tanıdık arkadaşlarınız vasıtasıyla evdeki telsize ya da eşinizdeki telsize, işte hedeflediğiniz telsize daha doğrusu diyeyim, ulaşabilirsiniz aktarmayla. O onu aktarırsa ve bunu tanıdığınız, güvendiğiniz insanlar aracılığıyla yaparsanız bu şekilde bir iletişim elde etmiş olursunuz. Çünkü telsizlerin şehir içinde ulaşımı 5 kilometreden uzun olmayacaktır. Dolayısıyla o durumda da sizin bunları düşünmeniz lazım. Yani tek başına röleye güvenmemek, orada hani ben röle var, telsiz, ben de telsiz kullanıcısıyım ama her koşulda röleye güvenmemeniz gerekebilir. Olur, rölede de bir sıkıntı oldu. Bu durumda sizin gibi hazırlıkçı olan, telsiz de kullanan arkadaşlarınız varsa size aktarıcı olarak o şekilde ailenize istediğiniz mesajı ulaştırabilir. Burada isterseniz yine de bir şifreli bir mesaj da ulaştırabilirsiniz. Bir atıyorum A planında devam edin tarzında bir yönerge de verirsiniz ve A planını sadece sizin aile içinizde bildikleri için bu şekilde kimse sizin net planınızı bilmemiş olur. Yani bunları da düşünmeniz gerekiyor. Yani ben çantamı gezmek için değil, aksiyon olsun diye değil, hava atmak için değil, tamamen asıl amacı benim için aileme ulaşmak için. Çünkü her an bir şey olabilir ve ben haftanın 5 günü 35 kilometre uzaklıktaki iş yerindeyim. Bir şey olduğu zaman da bu durumda kaldığım zaman zorlanmamak için bir planımın olduğunu bilmek beni rahatlatıyor. Ondan dolayı da bu rahatlıkla en azından belli başlı şeyleri de daha rahat yapabilirim psikolojik olarak. Diğer bir konuda burada bahsettiğim planı ben başka bir videoda birebir de uygulayacağım. 35 kilometre boyunca yürüyeceğim. İş yerimden çıkacağım bir gün. Bunun işte hafta sonu bir planlamasını yapacağım. Bunu da kanalda göreceksiniz. Size söz veriyorum bu konuda.
İş yerinden çıkacağım ve 35 kilometre yol yürüyerek evime ulaşmayı deneyeceğim. Bakalım ben bunu gerçekten yaptığım zaman ne senaryolarla karşılaşıyorum? Neler başıma geliyor? Nerelerde zorlanıyorum? Nelerim eksik, nelerim fazla? Hiç kullanmadığım ve kullanmayacağım ekipmanlarım var mı? Gerçek bir senaryoyu bu şekilde test etme videosu da olacak. Yani kapsamlı bir video olacak o da. Ben sadece ilk şu anda çatı videosunu oluşturmak istedim. Neden bu şehirli hazırlıkçı olduğumu size anlatmak istedim. Çünkü dediğim gibi benim gözümde gördüğüm riskler var ve bundan dolayı da şehirli hazırlıkçı olmak bence bir distopya değil, bir gerçeklik arkadaşlar. Yani bir hayal dünyasında yaşamıyorum, gerçekliğin içinde olduğumu biliyorum. Belki ömrüm boyunca hiç başıma gelmeyecek bir senaryo için her gün yanımda çantamı gezdiriyorum sadece. İnşallah da gelmez. Yani benim için hiç sorun değil. İnşallah da gelmez. Kimsenin de böyle bir şeye ihtiyacı olmaz ama sen eğer başına geldiği zaman ne yapacağım, eyvah diye demek istemiyorsan bence bu konuda bir plan yap. Planların olsun. A planın, B planın, C planın olsun ve o şekilde ilerle. Benim anlatacaklarım bu kadar dostlar. Neden hazırlıkçı olduğumun aslında ana videosu da bu olabilir. Öyle söyleyeyim size. Benim anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki haftada görüşmek dileğiyle. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Selamlar.